Evet, bu üçüncü bölümümüz sevgili dedem. Mahmut Aydın babamız, dedemiz de. Evet, Gül Yüzlü Sultanım. Şimdi şöyle Erzincan ya.
Evet.
Orada yaşamanız bizim için çok önemli. Çünkü herkes <laughs> İstanbul'a, büyük şehirlere gelirken bir dede olarak orada bulunmanız çok güzel bir şey aslında. Bizim için de önemli bir gözlem alanı. Peki Erzincan'dan değişimi bu bölümü tümüyle oraya ayıralım. İşte bir kısmı göçtü, bir kısmı kaldı Erzincan'ın yerlileri. Ama her halükarda Erzincan'da inanç devam etti, Alevi inancı.
Evet. Devam.
Peki köylerimize bir bakalım. Böyle cemevleri olan çok köy var değil mi?
Var.
Birçok köyde cemevi var.
Var.
Merkezdeki yapı nasıl? Merkezdeki Erzincan merkezde kaç cemevimiz var?
Merkezde tek bir cemevi var.
Evet, o nasıl kurulmuştu?
Şu Cumhuriyet Mahallesi. Onu ben işte Hacı Bektaş Derneği başkanıydım.
Evet.
O zaman Cumhuriyet Mahallesi'nden arsa aldık.
Evet.
3000 küsur. Hatta o arsanın yeri, yani şu andaki cemevinin yeri yeşil alandı. O zaman belediye başkanı benim okul arkadaşım Talip Kaban, kulaklar çınlasın. Vali de Recep Yazıcıoğlu'ydu.
Evet dedim.
Bir gün gittim onlara, dedim ki işte benim çok övülüydü. Hatta Allah rahmet eylesin, vali bir gün de Cem'e geldi. Kurutile'de. Dedi ki dede cememiz çok küçük dedim. Sayın Valim küçük ama arsa bulamıyoruz. Nasıl bulamıyorsunuz dedi belediye başkanı. Neyse bulduk. Dedim falan yerde bir yer var Cumhuriyet Mahallesi'nde. Burayı yeşil alan. Buraya nasıl çıkartırız? Tamam dedi. Gittik encümen soktu orayı yeşil alana çıkarttırdık. İbadet. Cemevi 3000 küsür metrekare cemevi arsası olarak aldık ve yaptık. Gayet güzel. Ve <clears throat> şu anda 4 tane morku var. Misafirhanesi var. Kütüphanesi var. Aşevi var. Mesela 40 yemeği var, orada yapılır. Bir toplantı var, orada yapılır. Gayet güzel bir cemevi var.
Ulalar Cemevi var.
Ulalar Cemevi var ayrıca. Molla Köyü var.
Başka nereler var? Anlatın biraz.
Altınbaşak, Geçit, Ulalar, Molla Köyü, Mığısı, Yeşilçat, Hacı Ali Palangası, Büklü Babalar'da var. Büklü'de.
Peki dedeciğim, Kiştim Evliyası var.
Kiştim'de var. Kağıtlara Kiştim.
Peki Erzincan'da Alevilik nasıl yaşıyor? Mesela 1950'li 60'lı yıllarda canlı olarak siz köyde gördünüz,
Evet.
atadan dededen gördünüz, duydunuz, yaşadınız, kendiniz dedesiniz, dedeliği yaşattınız, derneğe öncülük yaptınız. Fakat ne hissettiniz? Mesela şehre Aleviler daha çok yerleşmeye başladıktan sonra Erzincan'da eskiden ve sonradan kıyaslarsanız daha rahat mı hareket etti Aleviler?
Evet. Evet. Şimdi daha rahat. Şimdi daha rahat.
Aleviler rahat mı şimdi Erzincan'da?
Daha rahat ve şu anda ben şunu söyleyeyim. Ben yaptığım cemlere Sünni arkadaşlar da geliyor. Çok geliyorlar. Hatta Cem'den sonra şunu diyorlar bana. Dedem diyorlar, Allah bizi affeder, sizi affeder. Niye dedim? Ya diyor biz zannettik ki Aleviler Allah kitabı Kur'an'ı hiç tanımıyor ama geldi ki Allah kitap Kur'an'dan başka bir şey istemiyor. Hep de duaları da Türkçe. Ne kadar güzel bir şey diyor.
Peki onun dışında hani Alevileri şöyle hissedelim. Yani köylerden mi geldi Aleviler şehre? Yani Erzincan'ı diyorum. Şehirlere geliş çoğaldı mı?
Tabii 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 tabii. Tabii köylerden geldi.
Mesela büyük şehirden geri dönüş oldu mu Erzincan'a?
Var, var. Biraz var. Var.
Yani Erzincan'ın içinde ne kadar Alevi vardır? Yüzde kaçtır, kaçtır yaklaşık?
Şu anda %20 falan ancak var.
Yine de az. Yine de çok az.
Az.
%20 kadar.
Köylerde de aynı vaziyet. Çünkü köyler Aleviler olduğu gibi göçler hep şeye, batıya.
Göçler. Peki Erzincan'daki Alevi nüfusu, hayır normalde, normal yaşandığı zaman Erzincan'ın %20-30'u mu Alevi?
Evet. Ama yazın artıyor. 30 ancak, evet.
Ama tabii geleneksel olarak %60'ı dedik hani kırsal köylerde filan.
Evet. Evet, evet. Evet, evet. Kırsal %60'da evet.
Yazın artıyor nüfuslar, çoğalıyor.
Yazın artıyor. Tabii, tabii.
Normal zamanlarda kışları azalıyor. Peki yani ibadet oluyor mu gerçekten cemevlerinde?
Bu şeyden pandemide beri çok güzel oluyordu.
Nasıl oluyordu? Yani siz yürütüyor muydunuz? Başka hangi dedeler var?
Ben yürütüyordum. Kardeşim var. Buralar Cemevi Dedesi Rıza. O yürütüyor.
Rıza dede, evet onunla da görüştük.
Falan şeyde var. Şey, Cumhuriyet Mahallesi'nde Sadık Dede var. İşte orada bazı dedeler geliyor. Yapıyorlar.
Orada yani Erzincan'da cem yapan, cem yürüten hangi dedeler var? Kimler var?
Şu anda bir bizim Rıza var. Şeyde Molla Köyü'nde bir çocuk var. İsmini bilmiyorum. Geçen onu da şeyde bir panel vardı, orada tanıştılar. Ya zaten pek Cem'de yapılmıyor, onu söyleyeyim yani.
Ahmet Uğurlu dede,
O bazen evet geliyor. Şimdi rahatsızmış galiba.
tabii yaşı geldi, onun da çok gayretleri, emekleri var. Peki bu köylerde cemevi var. Şehir merkezinde cemevi var. Şimdi de sorun dede yok.
Dede yok, evet işte onu diyorum ben zaten. Diyorum ki şu binayı yapmak kolay. Bunun içini dolduracak birini bulacaksın. Önemli olan içini doldursan onun. Boş bina yap.
Peki dedeciğim, yani Çayırlı, Kemah, yani Aleviliğin yoğun olduğu, inanç olarak yaşadığı, yaşatıldığı yerler değil mi?
Evet, Çayırlı'da. Evet.
Civarlarıyla, Pürümülüyle, Şiran'ıyla yakın olan yine başka yerleriyle bağlantıları olan yerler.
Evet. Evet, evet. Mesela Pülümür'de ben iki kere yaptım Cem. Muharrem ayında gitmişim bundan 5-6 sene evvel. Orada güzel bir cemevi vardı. Yok işte değil mi? Dede bulamıyorlar şimdi. Cemevi var, dede yok. Evvelce de dede çoktu, cemevi yoktu.
Peki demek ki cemevi değil, yani önemli olan inanç, yürek, sevda, halk, insanın bunu istemesi.
İnanç. Tabii tabii. Onu coşa getirmek gerek. O sevgiyi vermek kişiye.
Peki bu yeni dönemde mesela Hızır'da mı, Nevruz'da mı biraz daha artıyor?
Evet, evet. Artıyor.
Muharrem'de belki.
Evet, Muharrem'de biraz artıyor.
Belli dönemlerde herhalde bu inançlar daha çok yaşanıyor.
Evet. İşte bak Ayhan ve az evvel ben size anlattım ya o köyleri. Mesela 60'lı yıllardan evvel bizim köyde cem yaptım. Ta Kırmana'dan, Kırmana köyü var. Ta 7 saatlik yola kışın gelirlerdi cem için. Burada yeter ki o ceme gidelim.
Nasıl oluyordu mesela? Bak o günü düşünelim, bugünü düşünelim.
İşte
Kırman'a nerelerden geliyor o cemde bulunmak için aşkla, sevdayla.
evet Kırmana. Ta evet evet. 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 Evet.
O dönemde yasak vardı, o dönemde baskı vardı, o dönemde kış vardı, o dönemde kar vardı.
Yasak olduğu halde geliyor. İşte diyorum ya o şartlarla geliyordu. Şimdi her şey var, her şey kitapları falan var. Açık olduğu halde vatan
Ne değişti? Aşk mı kayboldu?
herhalde ki. O da kendimiz arayacağız. Demek ki o coşu veremedik vatandaşımıza. O sevgi tabii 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 tabii.
Yani herkes kendisini biraz sorumlu hissetmeli mi bu konuda?
Ayağın taşa değse kendimiz arayacaksın.
Çok güzel söylediniz. Mesela böyle özetlemiş olalım.
Evet.
Talip dede. Dedelerde sizce bu 20-30 yılda, 40 yılda dedeler neyini kaybetti de bu halk böyle bu hale geldi?
Dedeler öz benliğini kaybetti. Hep ben dediler, ben. Biz demediler. Hatta ben şurada, biz burada cem yaptığımızda hepimiz beraber yapmamız lazım. Ben olmayacak. Ben dersem işte iş biter böyle. Her şeyde ben olurum, ben olurum. Ya olmaz işte. Bir de öğreteceksin dedi ki, öğretmiyor çoğu şeyi birbirlerine. Ben mesela yazın bu şeye gitmiştim, Altınoluk'a. Hususi cem şeylerini bastım, o köylere dağıttım. Cem'de yaptığımız duaları, beyitleri. Öğrensin çocuk ya. Adamlar öğrensinler. Ama bizde maalesef saklıyorlar.
Peki taliplerde neler değişti? Dedeler böyle, canlar.
Vallahi dede dedeliğini yapar da talip talibini yapar, onu söyleyeyim. Taliplerde hiçbir şey değişmedi.
Dedeler satamadılar. Yani bilgiyi satamadılar taliplere.
Veremediler, anlatamadılar.
Veremediler. <clears throat> Bakın ben mesela geçen hatta birisi Bodrum'da bizim tariflerden biri bana bir laf söyledi. Benim hakikaten zor dedi. Dede bizi iyice bıraktı daha. Hep bizim sizi arıyor biz. Tamam mı? Hakikaten öyle. Arada bir aramamız lazım. Ben her sene arıyordum ama işte biraz da dalgınlık, rahatsızlık işte. Aramaktan çok mahcup oluyor ki dede diyor bizi sürüyü sahipsiz bıraktınız. Yani sahip çıkacaksın. Dede muhakkak talibine işte diyor bak. Dede eğer dedeliğini yaparsa talip de talibini yapar. İki tarafta şey yapacaksın. Teraziye koyacaksın. Bir tarafı değil, iki tarafı da. Tartacaksın hangisi ağır geliyor. Maalesef şimdi bizim eskiden mesela başımız ağrısaydı talipler hemen çıkar gelirdi. Onların başı ağrısa biz giderdik. Şimdi maddiyata da düştü iş.
Bir de şöyle mi diyelim sonuç olarak güzel dedem, yani ya Nasrettin Hoca'nın da <laughs> dediği gibi gelmiş evini talan etmiş hırsız. Vay hoca sen kapıyı açık bırakmışsın. Vay hoca pencereyi açık bırakmışsın. Vay hoca niye uyanmadın?
Evet.
Vay hoca şunu yapmadın. Vay hoca buna ya demiş insafsız buraya. Hırsızın hiçbir suçu yok, gelmiş almış gitmiş, suçu bana buldu.
Suçu evet, evet, evet. İşte biz de işte talibı değil mi?
Şimdi
Biz de dedeye şey yapacağız. Hep talip dedeye yapacağız.
<laughs> ve şimdi biz de yüklendik, kendi kendimize yüklendik. Belki de düzen sistem böyleydi, yaşam böyleydi, devlet böyleydi ama biz ne diyoruz?
Ya düzenler, düzen tabii. Evet, evet.
Sen de bu konuda hemfikiriz. Her şeyin geniş çağlarına vardık. Evet baskı vardı, evet diyanet var. Hala da muktedirlerin baskısı üzerimizde ama yine de yoldur. Eskiden bir çömbemizi yapar, Hak Muhammed Ali aşkıyla karlı dağları aşıp bir dedemizin sazını dinlemeye giderdik.
Evet. Evet, evet,
Şimdi rahat yerlerimizde gelin şurada birer metre, burada bunu bulamıyorduk.
evet.
Geniş odalar, salonlar, binaları kurduk. Dede rahatına düştü, talibini aramaz oldu. Talip yola gelmez oldu. Yöneticiler tembel bir devlet memuru gibi oturup zaman geçiriyorlar. Ne yapayım, durumlar böyle dediler. Yani her birimizin bir suçu var. Dolayısıyla yol aydınlıklar içindeyken biz o yolumuzu yaşatamıyoruz.
Evet. Evet, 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 o işte, evet.
Bütün mesele bu. Yoksa ki her şey bir bahane.
Evet.
Dünyanın her yerinde her şey olabilir bu. Son olarak ne dersiniz? Gençlerimiz yolumuzu yaşatacaklar, insanlara biz hep umut vermek zorundayız. Çünkü yolumuzu kuran bir öncünün yanındayız. İmam Hüseyinler nasıl bir yol kurdu?
Evet, evet. Evet.
Biz bugün nasıl bir yokluğu yaşıyoruz? Yani varlık içinde yokluk yaşıyoruz.
Ya benim söylediğim gençlere dik duracaklar.
Nasıl İmam Hüseyin dik durdu. Eğer Şah Hüseyin o Maviye Yezid'e karşı o dik duruş olmasa şimdi İslamiyet'in isi bile kalmamıştı. İslamiyet dik durdu. Ama bize maalesef bir parça zoru gördüğünde hemen çekiyoruz kenara oturuyoruz.
Peki nedir? Yani Aleviliğin özü nedir? İnsanlığa ne vermiştir? Niçin bu gençler bu yolu yaşatmalıdır? Yani Alevilik bize ne veriyor?
Alevilik bize hoşgörüyü veriyor. Hakça paylaşmayı veriyor. Adaleti veriyor. Ve özgürce yaşamayı veriyor.
Peki sevgili dedeciğim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Yüreğiniz var olsun, emeğiniz var olsun. Bu yolu yürütenlere binlerce şükürler olsun.
Amin.
En azından bugünlere gelmiş.
Evet.
Sizler de en başta söylediğimiz gibi yine yolun içinde olan kendi akrabanız, hısmınız, yakınınız, köylünüz, o güzel insan Mehmet Kemal Aydın'ın cenaze merasimi için çıkıp oradan buraya gelmeniz de bana göre çok anlamlı.
Evet, onun için geldik.
Yani bu zor şartlarda, hastalık şartlarında, kış şartlarında bu bir insanlık.
Görevimiz
Demek ki insanlık bitmiyor.
ya bitmeyecek olmaz tabii insan.
Yani siz olduğunuz için demiyorum.
Sağ olun tabii.
Hani yani şimdi oradan buraya bu cenaze için gelmeniz bu içinizdeki bir inanç, aşk,
Herkes olması lazım. Tabii ki muhakkak. Sevgi, akraba, insan.
sevgi, insanlık bitmiyor, Alevilik bitmiyor. Demek ki yaşatanlar yaşatıyor.
Önemli olan bu zaten.
Evet, yüreğiniz var olsun, onun da ruhu şad olsun.
Sağ olun, sağ olun. Mekanı cennet olsun. İnşallah Ehl-i Beyt'e komşu olur inşallah.
Eyvallah. Aşk olsun, var ol, güzel dedem, aşk olsun, aşk olsun.